Merhabalar, bu videomuzda Telegram nedir ve WhatsApp'tan farkı nedir konularını inceleyeceğiz. Telegram hız ve güvenlik odaklı bir mesajlama uygulamasıdır. Çok hızlı, basit ve ücretsizdir. 2013 tarihinde yayınlanmıştır. Telegram Pavel Durov ve Nikolay tarafından desteklenmektedir. Pavel Telegram'ı maddi ve ideolojik olarak desteklerken Nikolay da teknolojik olarak desteklemektedir. Telegram'ı akıllı cihazlarda, tabletlerde, hatta bilgisayarlarda kullanabilirsiniz. iOS, Android ve Windows Phone için uygulamaları var. Telegram'ın web sürümünde kullanabilirsiniz veya Windows, macOS, Linux için masaüstü uygulamalardan birini yükleyerek de kullanabilirsiniz. Telegram'ı tüm cihazlarda aynı anda kullanabilirsiniz. Mesajlarınız istediğiniz sayıda telefon, tablet veya bilgisayar arasında sorunsuz bir şekilde eşitlenir. Telegram ile her türlü mesajı, fotoğrafı, videoyu ve dosyayı gönderebilir ve 200.000 kişiye kadar gruplar ve sınırsız kitlelere yayın yapmak için kanallar oluşturabilirsiniz. Telefondaki kişilerinizi yazabilir ve kişileri kullanıcı adlarıyla bulabilirsiniz. Dolayısıyla telefon numaranızı gizleyerek sohbet edebilirsiniz. Telegram hızlı ve güvenilir mesajlamalar ve aramalar yapmak isteyen herkes içindir. Eğer resimler daha fazla ilginizi çekiyorsa Telegram hareketli GIF bulma, sanatsal fotoğraf düzenleyicisi ve açık bir çıkartma platformuna sahiptir. Dahası cihazınızdaki depolama alanı konusunda endişelenmenize gerek yoktur. Telegram'ın bulut desteği ve ön bellek yönetimi seçenekleriyle Telegram telefonunuzda neredeyse sıfır yer kaplar. Gizlilik istiyorsanız cihazınıza özgü gizli sohbetlerimizi, kendi kendini yok eden mesajları, fotoğrafları ve videoları deneyebilirsiniz ve uygulamanızı ek bir parola ile kilitleyebilirsiniz. Telegram'ın WhatsApp'tan farkı nedir? Telegram WhatsApp'ın aksine kesintisiz eşitmeye sahip bulut tabanlı bir mesajlama aracıdır. Sonuç olarak mesajlarınıza tabletler ve bilgisayarlar da dahil olmak üzere aynı anda birkaç cihazdan erişebilir ve her biri 2 GB'a kadar sınırsız sayıda fotoğraf, video ve dosya paylaşabilirsiniz. Ve tüm bu verileri cihazınızda saklamak istemiyorsanız her zaman bulutta saklayabilirsiniz. Telegram çoklu veri merkezi altyapısı ve şifrelemesi sayesinde çok hızlı ve güvenlidir. Üstelik Telegram'da özel mesajlaşma ücretsizdir ve ücretsiz kalacaktır. Sonsuza kadar reklam yok, abonelik ücreti yok. Telegram API'si açıktır ve geliştiriciler kendi Telegram uygulamalarını oluşturabilirler. Telegram, herkesin özel araçlar oluşturmasına, herhangi bir hizmeti entegre etmesine ve kullanıcılardan ödemeleri kabul etmesine olanak tanıyan geliştiriciler için bir bot API platformuna da sahiptir. İşte bu kadar. Bu videomuzda Telegram'ın ne olduğunu ve WhatsApp'tan farklarının ne olduğunu inceledik. Eğer videom size faydalı olduysa kanalıma abone olup videomu beğenerek bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi çalışmalar.